Dünya basını o gecenin sabahında hayretler içinde Tugay Komutanı Tahsin Yazıcı'nın şu sözlerini aktarıyor. "Çemberi yardık, cepheye ekmek gönderin, görev verin." Stalin'in Boğazlar ve Doğu Anadolu üzerinde hak iddia etmesi karşısında Türkiye NATO'ya girmek istiyordu ve bu süreci hızlandırmanın yolu Kore'ye asker göndermekten geçiyordu. Nitekim 25 Temmuz 1950'de alınan kararla Türk askeri Kore'ye gönderildi ve Türk ordusu neredeyse 1000 yıl sonra yeniden Çin ordusuyla karşı karşıya geldi. Birleşmiş Milletler kuvvetlerini de komuta eden Amerikan ordusu savaşın son bir taarruz ile bitirileceğini düşünüyordu. Ancak öyle olmadı. Çin hükümeti yaklaşık 1 milyon askerle karşı saldırıya geçerek cephe hattının büyük bölümünde ilerleme sağladı. Amerikan kuvvetleri adeta darmadağın olmuş bir halde ve panik içinde çekilmeye başladı. Kimilerine göre bu ABD'nin en büyük yenilgisiydi. BM kuvvetleri emir almadan ve haber vermeden perişan vaziyette çekilirken Türk Tugayı'na bilgi verilmemiş ve Türk Tugayı adeta ölüme terk edilmişti. Kunuri Boğazı'na çekilen Türk ordusu kalabalık Çin birlikleri tarafından çift çembere alınmış ve 3 gün 3 gece sürecek korkunç savaş burada patlak vermiş. Bir yandan süngü hücumlarıyla düşmanı püskürten Türk ordusu, diğer yandan Çin'e esir düşen ABD'li Albay Gambi ve askerlerini de ani bir baskınla kurtarmayı başarır. Türk Tugayı'nın direnişi BM kuvvetleri için adeta bir can simidi olur. Tamamen imha edildiği düşünülen Türk Tugayı gerçekleştirdiği iki yarma harekatıyla kuşatmayı aşarak ana karargaha ulaşır. Herkes şaşkınlık içindedir. Moskova Radyosu Amerikalılara "Bu kez sizi Türkler kurtardı" derken batılı gazeteler bu olağanüstü başarı sonrası "Eski Türk yeniden canlanıyor" manşetleri atmaya başlar.